Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Aşağıdan kanala abone olduysanız videoya geçelim. Öncelikle söylemek istiyorum ki bugün size göstereceğim tüm ürünler en fazla 10 lira. Yani tüm ürünler 10 TL'nin altında. Bu nasıl oldu diye soracak olanlar için hızlıca ürünleri göstermeye geçiyorum. Öncelikle bugün size tanıtacağım 8 tane ürün var ve bu 8 ürünün 8'ini de Rossmann'dan aldım. Çok güzel kampanyalar vardı. Tek fiyat 10 lira gibi bir kampanya yapmış Rossman. Birçok ürün bitmişti ben mağazaya gittiğimde, fakat yararlanabileceklerimi ve size göstermek istediklerimi, burada denemek istediğim ürünleri aldım. Yüzle ilgili birkaç ürün var. Güneş ürünlerinde çok güzel bir indirim vardı. Oradan güzel parçalar aldım. Makyaj malzemesi aldım. Bir de değişik bir iki tane denemek istediğim ürün aldım. İlk ürünüme geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Belki bazılarınız fark etmiştir. Şu an yüzümde makyaj var ama maskara sürmedim. Çünkü size ilk göstereceğim ürün bir maskara. Ben de çok merak ediyordum ve açtığım gibi burada denemek istedim. O yüzden böyle makyajım birazcık eksik kaldı. İlk <laughs> ürünü ben de deneyerek hem makyajımı tamamlayacağım hem de yorumlayacağım. Bu Essence'in I Love Extreme maskarası. Etrafımdan çok fazla maskara ile ilgili iyi yorum alıyorum. Kullanan herkes memnun ve çok fazla kullananı var. Belki siz de kullanmışsınızdır. <laughs> Memnun musunuz? Kullanıyor musunuz? Memnun değil misiniz? Kullananlar varsa yorum kısmında bana yazsın. Ürünün fiyatı 10 TL'ydi. Normal fiyatı sanırım 23-24 lira civarında. İşte Watsons'larda da satılıyor, Rossmann'da da satılıyor. İnternetten satın alabileceğiniz yine bir sürü site var. Normal fiyatı yine 20'nin üzerinde, öyle söyleyeyim. Ben 10 liraya <laughs> bulmuşken kaçırmak istemedim. Denemek de istiyordum. Şimdi açıp bakalım. Söktüm. Ben de şu anda sizle beraber ilk defa görmüş olacağım aslında. Evet. Fırçası böyle silikon fırça çıktı. Ve baya böyle ince ince sık sık uçları var fırçanın. Bunu <laughs> söyleyebilirim. Aynamı aldım. Şimdi süreceğim ve sürmediğim ve sürdüğüm arasındaki farka beraber bakacağız. Evet, sol kirpiğime sürdüm. Şu anda farkı görüyorsunuzdur <laughs> diye düşünüyorum. Açıkçası ilk sürüşte bu kadar güzel, iyi bir performans beklemiyordum. Çünkü ürünü ilk açtığınızda ürün ıslak oluyor. Yapış yapış bırakıyor kirpiklerinizi. Fakat biraz daha şöyle yaklaşıyorum. Hiç öyle bir durum yaşamadım. Gayet çok güzel bir şekilde ayırdı. Zaten farkı siz daha net görüyorsunuzdur.
İyi gibi duruyor. Normalde ben sadece suya dayanıklı maskara kullanmayı seviyorum. Suya dayanıklı olmayanlar daha fazla akma yapıyor gün içinde. Yani ben kullanmayı sevmiyorum. O yüzden bu maskaraya hep ön yargılıydım. O yüzden şu ana kadar da alıp denememiştim <laughs> muhtemelen. Bir de Essence'in çok sevdiğim farklı bir maskarası var. Suya dayanıklı. Size hep anlatıyorum, size hep gösteriyorum. Big Lashes diye geçiyor. Hatta mavi böyle lacivert bir ambalajı var. Onu o kadar sürekli kullanıyorum ki bunu kullanmaya sıra falan gelmemiş neredeyse. Ama şu anda kullandığım kadarıyla gayet memnunum ilk izlenim olarak. Diğer gözüme de sürdüm. Makyajımı da <laughs> tamamlamış oldum. Bu şekilde diğer ürünlere geçebilirim. İkinci ürünüm bir bakım kapsülü seti de diyebilirim. Bakım kapsülleri aldım böyle bu şekilde. Markanın telaffuzundan emin <laughs> değilim ama sadece Rossmann'da satılan bir marka olduğunu biliyorum. En azından Türkiye'de sanırım başka bir yerde satılmıyor marka. Şöyle ki bunun içinde 7 tane ürün var. 7 tane ampul de diyebiliriz. Kapsül var. Bunları kullanma şekliniz, üzerindeki minik kısmını kırıyorsunuz. Daha sonra sanırım sıkıyorsunuz bu kapsülün şu tombik kısmına. Elinize ürün geliyor. Ürünün ne olacağını soracak olanlar için. Şimdi bunun yaklaşık sanırım bir 4 ya da 5 çeşidi vardı. En azından ben alırken bir 4 tane vardı. Farklı farklı özellikleri vardı. Bu nemsiz ciltler için birazcık daha yüzünüzü nemlendiren güzel bir bakım kapsülü. Arkasına yazanları okuyacağım çünkü ben de ilk defa bu ürünü deneyeceğim. Çok bir bilgim yok. Cildinize yoğun bakım yaparak nemlendirir ve daha bakımlı ve ışıltılı görünmesini sağlar. Çinko cildinizi canlandırır. E vitamini cildinizi UV ışınlarından korur. Kullanımı için de şunları söylüyorum. Cildi temizledikten sonra kapsülü patlatarak içine avucunuza boşaltın. Göz bölgesi hariç eşit şekilde yüz, boyun ve dekolteye sürün ve masaj yaparak yedirin. Ardından aynı markanın jel kremini kullanmanızı öneririz diyor. Bu şekilde içinden 7 tane çıkan bakım kapsülleri, farklı farklı özellikleri de vardı dediğim gibi. İşte kırışıklık karşıtı falan vardı böyle. Yaşı birazcık daha ileri olanlar için. Nemlendirme özellikliydi birçoğu. Ben bunu denemek istedim. Daha önce de görüyordum böyle internette falan ama tek ürün için böyle hani kargo demek çok hoşlandığım bir durum değil. O yüzden direkt mağazaya girmişken bunu da almış bulundum. Fiyatı 10 TL. Bu da aslında videonun en yüksek <laughs> fiyatlı ürünlerinden biri oldu. Böyle geçiyorum. Şimdi sıradaki ürünüm, üçüncü ürünüm size göstermek istediğim farklı bir çeşit ürün. Nasıl farklı bir çeşit? Kozmetik değil, makyaj değil, bakımla ilgili bir şey değil. Şöyle bir ayakkabı ile ilgili bir ürün aldım. Ürünün özelliği ne diye soracak olursanız, beyaz ayakkabılarınızı yeniliyor, temizliyor ve ayakkabınıza bakım <laughs> yapıyor. Ayakkabınızı temizleyen bir ürün. Çok fazla beyaz ayakkabım var. Denemek için aldım. Bakalım nasıl işe yarayacak mı? İşte ayakkabının ne kısmını kullanacağım falan. Bunların hepsi arkasında yazıyor. Size bunu da minikten şöyle bir okuyayım. Bilgi sahibi olun. Deri ve kumaş ayakkabılar için boya diye geçiyor. Tüm düz yüzeyli deri ve kumaş ayakkabılar için uygundur. Işıldayan parlaklık, güçlü kapatıcı özelliği lekeleri ve sararmış yüzeyleri kapatır.
Kullanımı: kullanmadan önce yüzey üzerindeki kaba kirler çıkartılır. Ayakkabının görünmez bir yerinde malzemeye uyumunu deneyin. Sünger başlığını ayakkabı üzerine bastırın. Boyayı ince ve eşit bir şekilde sürün. Kurumaya bırakın. İhtiyaç halinde işlemi tekrarlayın. Deri yüzeyleri parlatmak suretiyle daha başarılı sonuç alınır diyor falan filan. Şimdi şurasını açıp bir size göstereceğim. Bu şekilde sünger bir başlık çıkıyor. Ürünü sıkarak, zaten sıvı bir ürün. <laughs> Sesi duyuyorsunuzdur. Şuralarda şu anda görebiliyorum. Sıkarak ayakkabıyı uygulayacağız. Bu genelde ayakkabının hani kumaş kısmı demiyorum ama alt kısımları, bu taban kısımları sararabiliyor. Çok uzun kullandığınızda sararabiliyor. Ben bunu önlemek için aldım. Önlemek için de demeyeyim de onarmak için aldım. Bakalım deneyeceğim. Belki bir videoda da <laughs> beraber denemiş oluruz. Fiyatı sanırım 6.90'dı ya da 7.90'dı. 7 diye kodlamışım kafamda. Böyle işe yarayabilir olacağını düşündüğüm bir ürün. Sıradaki ürünler güneş bakım ürünleri. 3 tane birazcık daha yazın kullanabileceğim ürün aldım. Şimdi şöyle önüme alayım. Sırayla size göstereyim. Birinci olarak güneşten hem sizi koruyan hem de bronzlaşmanızı sağlayan 20 faktörlük bir güneş yağı sprey şeklinde olması gerekiyor. Ben de ilk defa açıyorum, evet. Bu şekilde sprey şeklinde, aslında fıs fıstan veya dökmeli ürünlerden ziyade spreyli ürünler birazcık daha az kullandığınızda aynı işi görüyor. Yani sprey olması daha iyi vücudunuza yayıyor ürünü. Birazcık daha mantıklı geliyor bana. Eğer güneşe ilk defa çıkıyorsanız birazcık daha belki kullanmamanız gereken bir ürün. Çünkü 20 faktör ve yani ilk tatilinize gelip de bu ürünü kullanırsanız çok güzel bir koruma sağlamamış olur. Sizi biraz bronzlaştırır. Çünkü bronzlaştırıcı etkili bir ürün. Fakat yine böyle hani şu an benden görüp alacak olan olur. Ben bunu söylemek istiyorum. İlk defa güneşe çıkacağınız zaman mutlaka bir daha 50 faktörlük falan birazcık daha koruyucu bir ürünle çıkın güneşe. Bunu da daha sonra yaz boyunca hem güneşten birazcık daha korumak amaçlı hem de korunarak bronzlaşmak amaçlı kullanabilirsiniz. Ürünün fiyatı 10 liraydı. Bayağı da 150 ml, hani sürekli kullanabileceğiniz bir yaz neredeyse yetebilecek bir ürün. 10 lira için ben bir denemek istedim. Normalde markanın ürünlerini çok fazla kullanmıyorum. Ama bakalım, bir iki tane daha aldım zaten, size göstereceğim. Bu arada buna limited edition yazıyor. Muhtemelen ambalajı için geçerlidir. Çünkü birçok güneş ürünü var Rossmann'da. İhtiyacınız olduğu zamanlarda bakabilirsiniz. Şimdi az önceki ürünü sürdünüz, bronzlaştınız. Çok güzel ama bazen yazın çok fazla yanabiliyoruz istemsizce. Böyle <laughs> durumlar için de ferahlatıcı bir güneş sonrası sprey. Bu da şu şekilde, arkasını okuyacağım birazcık. Buz gibi çatırdayan etkisi sayesinde güneşlenmeden sonra cildinizi serinletir ve ferahlık verir. Değerli bileşenleriyle cildinize gereken bakım sağlar. Güneşten yıpranmış cildi nem ile besler. Güçlü serinletici ve cildi yatıştırıcı etkisi yıpranmış cildin yenilenme sürecini destekler. Cilde uyumu dermatolojik olarak onaylanmıştır.
Güneşten çıktınız, banyonuzu yaptınız, nemlendiricinizi sürebilirsiniz veya bu ürünü hem nemlendirme amaçlı direktman sürebilirsiniz. Karıştırıp da sürebilirsiniz. Böyle güzel ferahlatıcı etkisi olan bir bakım spreyi bu da. Bu arada bunu elime denedim aldığımda ne kadar hani şey yapacak diye, ferahlatacak diye. O kadar buz gibi yapıyor ki size anlatamam. Bunun başlığı bu şekilde. Şöyle birazcık sallayıp elime sıkmak istiyorum. Görün diye. Böyle köpük şeklinde çıkıyor ve bayağı soğuk. Soğuk yapıyor. Güzel <laughs> soğuk yapıyor. Böyle. Bu arada geçmeden söyleyeyim. Ürünün fiyatı 5 lira olması gerekiyor. 5 liraya aldım diye hatırlıyorum. 5 liraya almadıysam da en fazla 10 liraya almışımdır. Çünkü gerçekten videodaki en pahalı ürün 10 lira. Son güneş ürünüme geçiyorum. Bu da yine güneş sonrası kullanabileceğiniz bir serum. Bu şekilde minik bir kutusu var bunun. Şöyle arkasından hemen bilgilerini geçip içini göstereceğim size. Güneş sonrası serum diye geçiyor. Cilt tarafından hızla emilen ve yağ izi bırakmayan serum, E vitamini ve provitamin B5 içeren özel içeriğiyle cildinize ihtiyacı olan bakımı sağlarken cildinizi korumaya yardımcı olur. Cildinizi güneşlenme sonrası uygulandığında serinletir, yatıştırır ve rahatlatır. Değerli bakım bileşenleriyle güneşlenme sonrası cildin ihtiyacı olan bakımı sağlar, nemlendirir, uzun süreli bronzluk sağlamaya yardımcı olur. Gözle temastan kaçının. Bunu da yine günlük sabah ve akşamları olmak üzere cildinizi temizledikten sonra yüzünüze, boynunuza ve dekolte bölgenize nazikçe masaj yaparak uygulayın diyor. Yani bu vücut için değil, yüz için kullanabileceğiniz bir serum. Ama yazları <laughs> yanımda taşıyacağım. Sürekli kullanacağım ürünler olacağını düşünüyorum. Aslında böyle bu soğuk günlerde yazı o kadar özledim ki hani bir önce yaz gelsin de tüm ürünleri kullanayım diyorum. Şimdi size birlikte bunun paketini de açayım. Bu arada birkaç bir şey daha söylemek istiyorum. Şey olarak düşünenleriniz olabilir. Tarihi geçmek üzere olan ürünler, işte fiyat o yüzden mi bu kadar düşük gibi düşünenleriniz olabilir. Bazı ürünlerin gerçekten son kullanma tarihleri yaklaştığı için ekstra indirimdeydi. Yani 10 liraya aldığım ürünler ekstra indirimde %50'ye falan girip 5'e düşüyordu. Öyle olanları almayın. Birazcık daha uzun süre kullanabileceğiniz ürünleri alın. Benim aldıklarım genelde 2023-2024 falandı. Zaten 60-70 ya da 10 liraya düşen ürünler gidip tekrardan hani cildinize zararı belki olabilecek bir ürünü almayın 5 liraya yani. Dikkat edin ona. Almak isteyen de olabilir daha uygun diye. Almayın ama siz yine de dikkat edin. Alırken de dikkat edin. Son kullanma tarihi yaklaşmamış olsun. Şunu gösteriyordum. Bu da bu şekilde böyle minik 30 mililitrelik bir ürün. Şu şekilde. Bunu da şöyle bir elime sıkayım. Ben de bakmadım çünkü. Nasıl çıkacak bilmiyorum.
Gelirse inşallah. Geldi. Şöyle jel şeklinde çıkıyor. Biraz daha sıkayım. Böyle jel şeklinde bir ürün. Serinletme etkisi falan var diyordu. Şöyle bir süreyim. Birazcık elimde dursun. Etkilerini ben de size daha rahat bir şekilde söyleyeyim. Diğer ürüne geçiyorum. Diğer ürüne geçmiyorum. Fiyatını söylemedim, <laughs> uyarsanıza. Ürünün fiyatı 5 liraydı ve 80 liradan düşmüştü. Almak istedim yani çünkü 5 lira. Geçtim. Bir saç köpüğü aldım. Şöyle bir saç köpüğü. Birazcık işte kıvırcık saçlar için saçı tutmanızı ve şekillendirmenizi sağlayan bir ürün. Urban'ınkini denemiştim. Kullanıyorum şu anda. Böyle pembe ambalajlı bir saç köpüğü. Bu da o şekilde bir ürün yani. Aynı tür diyebiliriz. Fiyatı 10 liraya düşmüştü. Bu da bu tek fiyatı 10 lira olanlardandı. Bunun tutuş gücü 5 üzerinden 3. Zaten saçımı böyle hani tutsun, hani tutmaktan ziyade nasıl diyeyim, çok sert yapsın, kötü olsun istemiyorum. Sadece bu kıvırcıklığını korusun, kabarmasın istiyorum. Şu an mesela şuraları falan kabarıyor, <laughs> farkındasınızdır. Yani bunları engellemek için bu tür ürün birazcık kullanmak zorunda kalıyorum. Bunu almış oldum. Arkasında yani ekstra bir şey yazmıyor. İçinde işte vitaminleri, saçınızı koruması ile ilgili falan bir şeyler yazıyor. Onun dışında güçlü bir tutuş sağlar diyor. Saçlara parlaklık efekti verir diyor. Yenilenmiş gösterir saçı diyor. Falan filan. 150 mililitre bir ürün. 48 saat boyunca etkili güçlü tutuş diyor. Kıvırcık ve dalgalı saçlar için olarak da geçiyor bu rengi ama saç yapınıza göre farklı renkleri de var. Fiyatı dediğim gibi 10 lira söylemiştim. Çok fazla konuşabileceğim bir şey yok ürün üzerinde. Geçiyorum. Ve son ürünüme geldim. Bu da yine farklı çeşit bir ürün. Şöyle ki bu sefer farklı bir markanın ürünü. Fakat sadece Rossmann'larda yine satılan bir marka. Almanca yazıyor, o yüzden nasıl okunduğunu bilmiyorum. Ama şöyle söyleyeyim. Bir ayakkabı deodorantı. Yani gün içinde ayakkabınızı ne bileyim 10 saat giydiğiniz oluyor, 12 saat giydiğiniz oluyor, belki daha fazla giydiğiniz oluyor. Bu da ayağınızı terletiyor, koku yapıyor. İlla ki yapanlar vardır, yapmayanlar da vardır. Bundan rahatsız olanlar için ve ürün arayışında olanlar için böyle bir şey göstermek istiyorum. Ayakkabı deodorantı. Daha önce şey almıştım. Belki hatırlayanlar vardır çünkü bir videomda göstermiştim. Direktman ayak deodorantı almıştım. Lavanta kokulu falan da hatta. Onu bir iki kere denedim ama o dönemde birazcık da böyle karantina dönemi falan olduğu için çok fazla dışarı zaten çıkmıyordum. Dışarı çıkacağım zamanlarda denerim demiştim videoda, çok net hatırlıyorum. Sonra ürünü bir kenara koydum, orada kalmış oldu. Belki böyle hem ayak deodorantı hem ayakkabı spreyi hepsini aynı anda kullanırsanız tamamen tüm koku sorunlarınızı gidermiş olursunuz. Ama ben size şu üründen birazcık daha bahsedeyim. Şöyle ki ayakkabı deodorantı sprey başlığı baş aşağı kullanılabilir özellikle. Yani Bakalım. Bantlı mıymış bu? Yok. Şöyle açtım. Direkt hani ayakkabınızı aldınız böyle sıkmıyorsunuz. Ters çeviriyorsunuz. Şu şekilde ayakkabının içini sıkıyorsunuz ki ayakkabının her yerine sprey gelsin. Arkasında da hani nasıl diyeyim, baş aşağı kullanabilir derken bunu kastetmiş. Açıklama kısmında düzenli kullanılması halinde ayakkabı kokusunu gidermeye yardımcı olur. Güçlü deodorant etkisi sayesinde koku oluşumunu engellemesine yardımcı olurken uzun süre kalıcı hoş bir koku bırakır. Ayakkabılarınızda daha uzun süreli hijyen sağlar diyor. Cilde de uygunluğu dermatolojik olarak onaylanmış. Şöyle ben kokusunu merak ediyorum. Şöyle birazcık sallayıp kokusuna bakacağım. Kapağına sıkıp bakabilirim. Şöyle sıkalım bakalım. Özellikle bir şey kokmuyor. Hani böyle çiçek, böcek falan, okyanus falan kokmuyor. Sadece ferahlatıcı bir etkisi olduğunu söyleyebilirim size. Ama özellikle bir şey kokmuyor. Zaten işte burada da bir şey aromalı falan gibisinden bir şey yazmıyor. Bir yazı yok. Güzel kokuyor yani iş görür diye düşünüyorum. Düzenli kullanımda gerçekten bu sorunlardan kurtulabilirsiniz diye düşünüyorum. Veya böyle bir sorun olarak görmeseniz de bunu birazcık daha böyle ayakkabılarınızı hijyenik tutmak için denemek isteyebilirsiniz. Böyle sanırım bunu da 5 liraya aldım çünkü iyi bir indirimi vardı. Böyle. Size bulabilirsem ürünleri eğer online'da şu anda varsa, satışı hala varsa veya kaldıysa ürünler, bir link bırakırım ürünlerden. Evet, ürünlerin sonuna geldim. Eğer merak ettiğiniz bir şey olursa aşağıdan yorumlar kısmından bana mutlaka yazın, sorun. Gösterdiğim ürünleri kullananlar varsa aşağıya yine yorumlarını yazsınlar. Memnun olduklarını, olmadıklarını, kullanıp kullanmadıklarını merak ediyorum izleyenlerimin. Eğer hala değilseniz aşağıdan kanala abone olmayı ve videoyu da lütfen beğenmeyi unutmayın. Hepinizi öptüm. Hoşça kalın.